Fetih suresinin yirmi dokuzuncu ayetinde Simahum fi vucuhihim min eseris sucud. Onların alameti yüzlerindeki secde izidir diye meal veriliyor. Azerbaycan'dan sorulmuş, parantez içerisinde diyor mühür izi olarak bizde meal veriyorlar. Doğru meal nasıldır? Orada geçen secde izi ne anlama gelir?
Ha evet.
Bu özellikle o bölge için önemli.
İhvan-ı Müslim'in daha çok bunu yapar. Bakarsınız ki alnında şey var. Nasır var. Bunu özellikle böyle şey yapıyorlar. Niye? Dışarıdan bakan adam bunun secde ettiğini anlayacakmış.
Onlarda da o ha, taş var mı?
Kardeşim secdeyi bizim için yapmıyorsun ki Allah için yapıyorsun. Efendim işte simahum, onların simaları yani işte gö- görünüşleri yüzlerindedir. Yüzüne baktın mı secde izinden anlarsın. Yani yani bir mümin çehresiyle mümin olmayan çehresi fark edilir demektir yani. Zaten şey de burada öyle diyor. Zalike meselhum fit Tevra. Bu Tevrat'ta onlar bu şekilde örneklendirilirler. Ve meselhum fil İncil. İncil'de de şu şekildedir diyor. Ve anlatıyor Cenab-ı Hak. Yani bu burada böyle bir iz meydana getirilecek diye bir şey yok. Bakın hadis-i şeriflerde ne bir Resul, ne Resulullah ne sahabenin böyle bir şey yaptığına dair en küçük bir rivayet bulamazsınız.